Herkese merhabalar. Bugün hikaye tamamlama yapalım sizinle birlikte. Gökçe çok sevdiği köpeği Bobo ile birlikte yürüyüş yapmaya bayılırmış. Günlerden bir gün yine soğuk ve karlı bir hava. Sıkı sıkı giyinip yürüyüşe çıkmışlar. Biraz yürüdükten sonra bir ormana girmişler. Ormanda neler görmüşler sizce? Gitmişler, gitmişler. Aa, bir de ne görmüşler bir gör. Gölün üstünde buzlanma olmuş. Gökçe çok şaşırmış. Sonra üzerinde yürüsek acaba bir şey olur mu demişler. Sizce yürümek zararlı mıdır? Nedir? Sonra yürümüşler, bir de bakmışlar ki buz parçaları kırılmaya başlamışlar. Gökçe ile Bobo atlamışlar başka bir buz dağına. O sırada iki penguen ve fok gelmeye başlamış. Peki sizce sonra ne olmuştur? Hadi bakalım yorumlarda buluşalım. Hikayeyi tamamlayalım.